حياتي بالقيام أحلى، وغاياتي بها عليا. حياتي بالقيام أحلى، وغاياتي بها عليا، وكل سعادتي أني بمسؤولية أحيا. حياتي بالقيام أحلى.
Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Sevgili dinleyiciler, Bir Öğüt Alan Var mı programında daha sizlerle beraberiz. Bu programımızda inşallah geçen programımızda tamamlayamadığımız konumuzu tamamlamaya çalışacağız. Geçen programımızda ilim talebesinin dikkat etmesi ve yapması gereken şeyleri anlatmaya çalışmıştık. Geride 4 madde bıraktık. Beşinci olarak ilim talebesinin dikkat etmesi gereken şey Allah'a davet etmek. Yani bildiği hakikatleri, İslam'ın gerçeklerini insanlara ulaştırmak. Kur'an-ı Kerim'de gerek Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme gerekse Müslümanlara insanları İslam'a davet etmeleri noktasında sürekli emirler bulunmaktadır. Mesela Rabbimiz Ali İmran suresinde şöyle buyurur. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ اُمَّةٌ يَدْعُونَ اِلَى الْخَيْرِ. Sizden hayra davet eden, yani İslam'a, Kur'an'a, İslam'ın güzelliklerine davet eden, çağıran bir grup insan bulunsun. Yani bu ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle içimizden bir grubun kendisini davet işine adamasını, insanları hep hayra, iyiliğe, Kur'an ve sünnete çağırmasını emrediyor. Ve içimizden böyle bir grup oluşturmamız gerektiğini bizlere bildiriyor. Nahl suresi 125. ayet-i kerimede Rabbimiz buyurur ki: Ud'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izatil haseneti ve cadilhum billeti hiye ahsen. Rabbinin yoluna hikmetle, güzel öğütle davet et ve onlarla en güzel şekilde tartış. Bu ayette de Rabbimiz insanlara davet götürülürken üç aşamanın gözetilmesini emrediyor. Birinci aşamada insanları önce hikmetle davet etmemiz gerektiğini bize emrediyor. Yani söylenmesi gereken sözü söylenmesi gereken üslupla söylememizi, insanların akıllarına, gönüllerine ve mantıklarına hitap ederek onları hakka ve hakkaniyete uygun şekilde, hikmete uygun şekilde davet etmemizi emrediyor. İnsanları davet ettik. Bu şekilde onları hakka çağırdık. Onlar eğer bu hususta bize icabet etmezlerse, bu noktada bize anlayışla karşılık vermezlerse, o zaman Rabbimiz ikinci aşamada vel mev'izatil haseneti diyerek, yani güzel öğütle onlara nasihat etmemizi emrediyor.
Yani güzel güzel onları kırmadan, incitmeden, ürkütmeden, gerçekten de kendilerini İslam'a çağırdığımızı, kendilerinin hayrını istediğimizi onlara hissettirerekten onları İslam'a davet etmemizi emrediyor. Bunu yaptık, yine anlamadılar. Yani hikmetle davet ettik, güzel öğütle davet ettik, yine anlamadılar. O zaman ve cadilhum billetihi ahsen, en güzel usluplarla, en güzel metotlarla onlarla tartışmamızı ve mücadele etmemizi emrediyor. Fussilet suresinin 33. ayet-i kerimesinde de şöyle buyruluyor. وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا اِلَى اللّٰهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ اِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. Allah'a davet eden, salih amel işleyen ve şüphesiz ben de Müslümanlardanım diyenden daha güzel sözlü kim olabilir? Burada da Rabbimiz Allah'a davet etmeyi güzel bir söz olarak değerlendiriyor. Allah'a davet eden insanların güzel bir söz söylediklerini vurguluyor. İşte kardeşler, tüm bu ayetlerden anladığımız husus şudur. Bir Müslüman mutlaka ve mutlaka etrafında İslam'ı bilmeyen, hakkı tanımayan, tevhidden ve imanın esaslarından uzak olan insanları İslam'ın güzelliklerine davet etmeli, onları hakka çağırmalı ve kendilerini öncelikle şirk ve küfürden, sonra da üzerinde bulunmuş oldukları kötü amellerden uzaklaştırması gerekiyor. Bir Müslüman bu hususta çok titiz davranmalı. Mutlaka davetçi olmalı. Hele hele bu ilim talebesi ise davetçi olma özelliği diğer insanların davetçi olma özelliğinden çok daha fazla ön plana çıkmalıdır. İşte bir ilim talebesinin dikkat etmesi gereken beşinci husus budur. İnsanları Allah'a davet etmek. Altıncı husus, ilim talebesinin dikkat edeceği altıncı husus, hikmet ehli olmak. Hikmet, her şeyi yerli yerince yapabilmek, her şeyi yerli yerince koyabilmek, söylenmesi gereken lafı söylenmesi gereken yerde ve zamanda söyleyebilmek demektir. Hikmet sahibi insan Allah tarafından övülmüş bir insandır. Ve yine hikmet verilen insan kendisine çok ciddi anlamda bir hayır verilmiş insandır. Nitekim Bakara suresi 269. ayet-i kerimede Rabbimiz şöyle buyurur. Yu'til hikmete men yeşâ. Allah hikmeti dilediğine verir. Hikmetli olabilmeyi, yerli yerince konuşabilmeyi, yerli yerince iş yapabilmeyi, insanlarla yerli yerince muamele edebilmeyi dilediğine verir. وَمَنْ يُؤْتَ الْحِكْمَ فَقَدْ اُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا. Kime hikmet verilmişse, yani biraz önce saymış olduğumuz bu özellikler verilmişse, o insana gerçekten de çok ciddi anlamda hayırlar verilmiş demektir. İşte bu bağlamda bir ilim talebesinin hikmeti çok iyi kullanması gerekmektedir. İnsanlarla olan muamelesinde, onlara davasını anlatmasında, onlara hakikatleri ulaştırmasında hikmet esasını hiçbir zaman aklından çıkartmaması gerekmektedir. Hikmetli olması gerekmektedir. Özellikle de davetini insanlara götürürken en iyi üslupları seçmelidir. Hikmete göre hareket etmelidir.
Sevgili dinleyiciler, hikmetin Önderimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında nasıl tecelli ettiğini görmek istiyorsak şu birkaç örneği dikkatlice dinlememiz yeterli olacaktır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam etrafında hata yapan, bazen yanlış davranan insanları öyle uslubunca, öyle güzel uyarıyor ki o insanlar bir daha o hataya düşmek şöyle dursun, kesinlikle o hatanın yanından bile geçmiyorlar. Bunun da sebebi insanları uyarırken Resulullah Efendimizin takınmış olduğu tavır. Mesela buna şu örnekleri zikredebiliriz. Muaviye İbnül Hakem Es-Sülemi radıyallahu anh şöyle anlatır. Bir ara ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle beraber namazdaydım. Derken cemaatten bir adam aksırıverdi. Ben de aksıran kimseye söylendiği gibi yerhamukallah, Allah sana rahmet eylesin dedim. Bunun üzerine cemaat gözlerini bana dikip adeta gözleriyle beni kuşattılar. Ben de vay başıma gelenlere, ne oluyor da bana öyle bakıyorsunuz dedim. O zaman da cemaat beni susturmak için elleriyle uyluklarına vurdular. Ben onların beni susturduklarını görünce size ne oluyor da beni susturuyorsunuz dedim. Ama yine de sustum. Nihayet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ki anam babam ona feda olsun, ne ondan önce ne de ondan sonra onun kadar güzel öğreten hiçbir öğretmen görmedim. Namazını bitirip dönünce vallahi o beni ne dövdü, ne azarladı, ne de bana kötü söz söyledi. Fakat şöyle buyurdu. Muaviye, muhakkak ki şu namazımızda insan kelamından hiçbir şey söylemek uygun olmaz. Namaz ancak tesbih, tekbir ve Kur'an okumaktan ibarettir. Bakınız bu rivayette sahabiler Muaviye İbnül Hakem Es-Sülemi'yi yapmış olduğu hatadan vazgeçirmek için gözleriyle kuşatıyorlar, çok çirkin ve hiddetli bir şekilde bakıyorlar, ellerini uyluklarına vuruyorlar. O da bunlara tepki olarak farklı şeyler söylüyor. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam namaz bitince ona hiç kızmıyor, onu dövmüyor, onu azarlamıyor. Aksine diyor ki Muaviye, bak bu namaz insan kelamından hiçbir şeye elverişli değildir. Eğer insan kelamı bu namaza dahil olursa o zaman namaz bozulabilir. Sen bu namazda Kur'an oku, tesbih et, Allah'ı an ve bu şekilde bazı sözler söyleyerek Muaviye radıyallahu anh'ı teskin ediyor ve onun hatasını düzeltiyor. İşte biz de bu hadisten öğrendiğimizden hareketle insanlara muamele ederken aynı uslubu takınmalıyız. Efendimizin hikmetine dair vereceğimiz ikinci örnek de şudur. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına bir genç geldi ve ey Allah'ın Resulü, zina etmem için bana izin ver dedi. O mecliste bunu duyanlar bu işten vazgeç diyerek ona bağırıp çağırdılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu bırakın, bana doğru yaklaşsın buyurdu. Genç Efendimiz'e doğru yaklaşıp önüne oturdu. Sonra Resulullah ona bunu annen için ister misin buyurdu. Genç hayır dedi.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanlar da bunu anneleri için istemezler buyurdu. Sonra peki kızın için ister misin dedi. Genç hayır dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanlar da bunu kızları için istemezler buyurdu. Sonra peki bacın için ister misin buyurdu. Genç hayır dedi. Resulullah Efendimiz insanlar da bunu bacılar için istemezler buyurdu. Sonra peki halan için, teyzen için ister misin dedi. Genç hayır dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam insanlar da bunu halaları için ve teyzeler için istemezler buyurdu. Ve sonra şöyle devam etti. Kendin için istemediğini onlar için de isteme. Kendin için sevip arzuladığını onlar için de sevip arzula. Bundan sonra genç, ey Allah'ın Resulü, kalbimi temizlemesi için Allah'a dua eder misiniz dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam elini gencin göğsüne koyarak Allah'ım onun günahını bağışla, kalbini temizle ve avret mahallini muhafaza et diye duada bulundu. Bundan sonra genç böyle şeylere hiç dönüp bakmadı. Bu rivayeti düşünün. Bugün bir genç bize gelse ve bize zina etmek istediğini, zina etmek için kendisine izin vermemizi bizden istese, bizim tavrımız ne olur? Belki o anda o genci boğmak isteriz. Belki döveriz. Belki hakaretler ederiz. Sen bunca sakalımızla bize böyle bir şey teklif etmeye utanmıyor musun deriz. Ama aynı teklif Allah'ın Resulüne yapıldığında Efendimizin tavrına bakın. Ona kızmıyor, onu azarlamıyor. Ama Allah'ın emrettiği şekilde ona nasihat ediyor. O genci karşısına alarak mantıklı bir şekilde onun aklına hitap ederek kendi annesi için, bacısı için, kızı için bunu isteyip istemeyeceğini soruyor. Genç tabii ki istemediğini söyleyince insanların da bunları istemeyeceğini, kendisinin zina edeceği kadının ya birisinin kızı, ya birisinin annesi, ya birisinin bacısı olacağını ona hatırlatıyor. Ve bu şekilde mantığına hitap ederek o genci bu işten vazgeçiriyor. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hikmetine dair çok önemli örneklerden birisi. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatır. Bir bedevi mescide işedi. Oradakiler hemen o adama ceza vermek için ona doğru hareket ettiler. Resulullah aleyhissalatü vesselam hemen onlara onu bırakın. Sonra sidiğinin üzerine bir dolu kova su dökün. Çünkü sizler ancak kolaylık göstericiler olarak gönderildiniz. Güçlük göstericiler olarak gönderilmediniz buyurdu. Diğer bir rivayette ise adamı yanına çağırdı ve ona şöyle dedi. Bu mescitlere ne işemek uygundur ne de pisletmek. Buralar ancak Allah'ı anmak, namaz kılmak ve Kur'an okumak için yapılmıştır. Bunun üzerine Bedevi şöyle dua etti. Allah'ım bana ve Muhammed'e rahmet et, bizden başka kimseye merhamet etme. Bunu duyan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. Sen geniş olan daralttın, Allah'ın geniş rahmetini kısıtladın.
Bakınız bu rivayette de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mescide işemek kadar büyük bir hata işleyen bedeviye çok güzel bir üslupla muamele ediyor. Yine hikmete uygun bir şekilde onu ıslah etmeye çalışıyor. Oysa sahabenin tavrına baktığımızda bir anda adamı cezalandırmak için adamın üzerine yürümek şeklinde. Onlar yapmış olduğu bu kötü eylemden dolayı anında adamı cezalandırmak istiyorlar. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o adama güzellikle muamele ediyor ve yaptığının yanlış olduğunu hikmete uygun olarak izah ediyor. İşte kardeşler, bir ilim talebesi de efendisinin bu ahlakını kendisine örnek edinmeli, onun bu tavırlarını hayatında göstermelidir. Yani ilim talebesi olan bir insan, insanların hatalarını düzeltirken tıpkı Allah'ın Resulü Muhammed Aleyhisselatü Vesselam gibi hikmet ehli olmalıdır, hikmetli davranmalıdır. Bunu becerirse inşallah birçok insanın kalbine girmeyi ve onları İslam'a kazanmayı başarabilecektir. İlim talebesinin dikkat etmesi gereken yedinci şey de sabırlı olmaktır. Sabır her ilim talebesinin ihmal etmemesi gereken en önemli azıklarından birisidir. Yol azığıdır. Eğer sabır olmazsa ilim talebinde, ilim talebinden söz etmek asla söz konusu değildir. Çünkü ilim yolunda birçok zorluklar vardır. İlim yolu hiçbir zaman güllerle, fesleğenlerle süslenmiş bir yol değildir. Aksine ilim yolunda uykusuzluk vardır, açlık vardır, parasız kalmak vardır, insanlara muhtaç olabilme durumu vardır. Böylesi bir takım zorluklar vardır. Bu nedenle ilim talebesinin diğer bütün insanlardan çok daha farklı olarak sabır göstermesi ve sabırlı olması gerekmektedir. Nitekim bir hadiste Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurur: Men sabera zafera. Kim sabrederse kesinlikle başarı elde eder. Sabreden başarır. Sabretmeyen asla başaramaz. İlim talebesi de bu noktada gayret göstermeli. Gerek ilim talebi sürecinde, gerekse öğrenmiş olduğu bu ilmi insanlara aktarma aşamasında sabır göstermeli, tahammülkar bir tavırla insanlara muamele etmelidir. İlim talebesinin dikkat etmesi gereken 8. husus ise ilim ehline, alimlere, kendisine o bilgileri öğreten insanlara saygılı olmaktır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle buyurduğu bize nakledilir. Leyse minna men lem yuvakkir kebirana ve yerham sagirana ve yucelle alimena. Büyüklerimizi saymayan, küçüklerimize merhamet etmeyen ve alimlerimizi tebcil etmeyen, onlara gereken saygıyı göstermeyen bizden değildir. Zeyd bin Sabit radıyallahu anh vefat etmiş birisinin cenaze namazını kıldırdı. Daha sonra katırına binmek istedi. Tam bineceği esnada İbn Abbas radıyallahu anh geldi ve hemen katırın üzengisinden tuttu.
Zeyd radıyallahu anh ona, ey Allah Resulü'nün amcaoğlu bıraksana dedi. İbn Abbas ise biz alimlere böyle hürmet etmekle emrolunduk diye karşılık verdi. Düşünsenize, İbn Abbas sahabenin en büyük alimlerinden olduğu halde yine kendisi gibi alim olan Zeyd bin Sabit'e nasıl hürmet ediyor? Eşeğe bineceğinde eşeğin üzengisinden tutuyor. Binmesi için elini ayaklarının altına koyuyor. Yani ne kadar da alimlere hürmet göstermişler bu rivayetten rahatlıkla anlamak mümkündür. Hazreti Ali radıyallahu anh der ki, alimin senin üzerinde bir takım hakları vardır. Bu haklar şunlardır. 1. Meclisine girdiğinde ona özel selam vermen. 2. Güzelce önüne oturman. 3. Elinle ona işaret etmemen. 4. Gözünle onu göstermemen. 5. Falanca hoca sizin söylediğinizin aksini söylüyor gibi ifadeler kullanmaman. 6. Elbisesini çekmemen. 7. Soru sormada fazla ısrarcı davranmaman. 8. Yanında kimsenin gıybetini yapmaman. 9. Hatasını araştırmaman. 10. Hata ettiğinde onu mazur görmen. 11. Allah'ın emrine uygun yaşadığı sürece Allah için ona saygıda kusur etmemen. 12. Bir ihtiyacı olduğunda herkesten önce davranman. Evet, ilim talebesinin hocasına göstermesi gereken hürmeti, hocasına karşı takınması gereken tavrı İmam Ali radıyallahu anh bu şekilde özetlemiştir. Ve gerçekten de İmam Ali radıyallahu anh'ın anlattığı bu hususlar bizim için çok önemlidir. Son olarak değerli dinleyiciler, bir ilim talebesinin, ilimle meşgul olan bir insanın dikkat etmesi gereken en önemli şeylerden birisi 9. madde olarak arkadaş seçimini iyi yapması. Bir ilim talebesinin 3 türlü arkadaşı olabilir. 1. Ya kendisinden istifade edeceği bir arkadaşı. 2. Onun kendisinden faydalanacağı bir arkadaşı ya da beraber müzakere edeceği bir arkadaşı. Yani bir arkadaşı olacak ki ya o ondan istifade edecek ya öbürü ondan istifade edecek ya da ikisi oturup beraberce müzakere edecekler. Eğer bu üç arkadaş tiplemesinin haricinde bir arkadaş tipi olursa ilim talebesi için o arkadaş kesinlikle hüsrandır, kesinlikle faydadan çok zarar getirir. Yani ilim talebesinin ya kendisinden istifade edeceği bir arkadaşı olacak ya da onun kendisinden istifade edeceği bir arkadaşı olacak ya da beraberce oturup derslerini konuşabileceği, müzakere edebileceği bir arkadaş olacak. Bu üç arkadaşın haricindeki her arkadaş ilim talebesine çok ciddi anlamda zarar verecektir. Evet, buraya kadar saymış olduğumuz maddeler ilim talebesinin dikkat etmesi gereken maddelerden en öne çıkanlarıdır, en önemlilerindendir. Bunun haricinde de ilim talebesinin dikkat etmesi gereken birçok husus vardır. Ama biz vaktimizin kısıtlı oluşundan dolayı buraya en önemlilerini almayı uygun gördük. Rabbim inşallah ilimle uğraşan bütün kardeşlerimize bu saymış olduğumuz şeylere riayet etmeyi ve bunun kendisine kolay kılınmasını Rabbimizden temenni ediyoruz. Rabbim inşallah hepimizi gerçek ilim talebelerinden eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
حياتي بالقيم أحلى وغاياتي بها عليا. حياتي بالقيم أحلى وغاياتي بها عليا، وكل سعادتي أني بمسؤولية أحيا. حياتي بالقيم أحلى.